Arkadaşlar merhaba, Rota Yem tartım videosuna hoş geldiniz. Yine güzel bir tartım videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz hayvanlarımızı besiye alıyoruz. Besi başından besi sonuna kadar aylık olarak tartımlarını yapıyoruz. Arpa, rota yem ve saman besisiyle, yani kuru beslemeyle hayvanlarımıza aylık kaç kilo aldırıyoruz, bunları sizlerle paylaşıyoruz. Yine güzel bir hayvanımızı çıkarttık. Bu hayvanımızın 5 ay önceki besiye giriş videosunu izleyeceğiz. Sonra tekrar geri döneceğiz. Bakalım bu hayvanımız 5 ay içerisinde, yani besiye girişinden bugüne ne kadar kilo almış, hep beraber bunu bir görmüş olacağız. Bu hayvanımızın bugünkü kilosu bugün itibariyle 407 kilo. 407 kilo girişi var. Önümüzdeki ay kaç kilo alacak hep beraber göreceğiz. Hayvanımız 5 ay önce 407 kiloymuş. Şu an itibariyle kilosu 736 kilo. 736 eksi 407 dediğimizde 329 kilo almış 5 ay içerisinde bu hayvanımız. Bölü 5 dediğimizde arkadaşlar 65 kilo 800 gramla bugünlere gelmiş. Peki biz bu hayvanımıza günlük olarak şu an ne veriyoruz? Günlük 8 kilo arpa fileke tüketiyor. 1,5 kilo rota yem tüketiyor. 2-2,5 kilo da sap saman tüketerek besisine devam ediyor. Rota yemi sadece besi danalarında değil, inek ve düve besisinde, aynı zamanda küçükbaş besisinde de kullanabilirsiniz.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız.